Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda genelleştirilmiş integralleri inceleyeceğiz. Bu integraller daha önce gördüklerimizden biraz farklılar. Şimdiye kadar hesapladığımız belirli integrallerin iki temel özelliği vardı. Bunlardan ilki tanım aralığımızın sonlu olması, yani integralimizi a'dan b'ye sonlu bir aralıkta integre etmemizdi. Bu aralık 1'den 0'a, 0'dan 10'a veya e'den e kareye gibi sonlu aralıklar olabilir. İkinci özellik de fonksiyonumuzun integral aralığının tamamında sonlu değerlere sahip olmasıydı. Yani fonksiyonumuzun integrasyon aralığında dikey asimptotlarının olmaması. Fakat bazı integrallerde bu iki duruma her zaman sahip olmayabiliriz. Böyle integrallere genelleştirilmiş integral diyeceğiz. Bunlar bazı kaynaklarda has olmayan integral olarak da geçiyor. İngilizce kaynaklarda da improper integrals olarak bulabilirsiniz. Şimdi iki grafik göstererek bunların ne olduğunu açıklayalım. Birinci grafiğimizde y eşittir ln x bölü x'in grafiğini görüyorsunuz. İlk grafiğimize bakarak şu soruyu kendimize soralım. Biz bu fonksiyonu birden sonsuza integre etseydik, yani üst sınırımız için bir sınır olmasaydı sonuç ne olurdu? Öncelikle biz bu integralin eğri ile x ekseni arasında kalan alanı vereceğini biliyoruz. Bir başka deyişle bize fonksiyonla x ekseni arasındaki alanın değeri sonlu mu diye soruluyor. Bu şekilde sınırlardan en az birinin sonlu olmadığı integrallere tip 1 genelleştirilmiş integral diyoruz. Burada fonksiyonumuzun integrasyon aralığında herhangi bir dikey asimptotu olmadığına dikkat edin. Dikey asimptotlar fonksiyonun tanımsız olduğu yerlerde olurdu. Bunu da hatırlatalım. Şimdi ikinci grafiğimize bakalım. Burada y eşittir 1 bölü x karenin grafiğini görüyoruz. Bu fonksiyon x eşittir 0'da dikey asimptota sahip. Yani sıfıra sağdan ve soldan yaklaşırken fonksiyonun değeri sonsuza gidiyor. Sorumuz da şu. Bu fonksiyonu x eşittir 0 içeren bir aralıkta integre etseydik sonuç ne olurdu? Mesela eksi 5'ten 5'e integre etseydik. Bu tarz integrallere de tip 2 genelleştirilmiş integraller denir. Fakat genel olarak her iki duruma da genelleştirilmiş integral diyoruz. Ve bunları hesaplarken de limit kullanılır. Nasıl kullanacağımızı da birazdan göreceğiz. Fakat gelin öncelikle tip 1 genelleştirilmiş integrallere yakından bakalım. Bunlara sonsuz sınırlı integraller de deniyor. Ve bir genelleştirilmiş integralin tip 1 olması için integre ettiğiniz fonksiyonun sürekli olması gerekir. Bir başka deyişle integrasyon aralığınızda <laughs> fonksiyonunuzun herhangi bir dikey eğrisi olmamalı. Sadece sınırlarınızda sonsuzluk bulunmalı. Bu durumlara tip 1 genelleştirilmiş integral diyeceğiz. Bu integraller de 3 farklı durumda karşımıza çıkabilir. Birinci durum alt sınırın sonlu bir sayı, üst sınırın ise sonsuz olduğu integraller.
Peki bunları nasıl hesaplayacağız? Hesaplarken basit bir teknik kullanacağız. Bunları hesaplarken sonsuz sınır yerine sonlu bir sayı koyacağız. Buna r diyelim şimdilik. Daha sonra integralimizi a'dan r'ye standart integral olarak hesaplayacağız. Bu çıkan sonuç r'ye bağlı olacak ve r'yi sonsuza göndererek limit alacağız. Bu limitin değeri de integralimizin değeri olacak. İkinci olarak alt sınırımız eksi sonsuz, üst sınırımız da sabit bir b sayısı olabilir. Burada da aynı mantığı uygulayacağız ve alt sınırı sonlu bir sayıyla değiştirip integrali r'den b'ye hesaplayacağız. Sonra da r'yi eksi sonsuza göndererek limit alacağız. Üçüncü durumda da her iki sınırımız sonlu olmayabilir. Bu durumda integrali herhangi bir reel sayı seçip 2'ye ayırarak ilk iki durumdaki gibi hesaplayacağız. Bu iki integralden gelecek limit değerlerinin toplamı integralimizin değeri olacak. Bu tarz sorularda genellikle c hesaplama kolaylığı için 0 alınır ama soruya göre karar vermek daha iyi olur. Çünkü bazı sorularda 0 almamamız gerekecek. Bunu örneklerde göreceğiz. Şimdi önemli iki kavramla tanışacağız. Bu kavramlardan birincisi yakınsaklık kavramı. Has olmayan integralleri hesaplarken karşımıza çıkacak bu limitler sonlu değer verirse integralimize yakınsaktır diyeceğiz. Ve limit değeri integralimizin değeri olacak. Bu limitler mevcut değilse integralimize ıraksaktır denir. Yani integralimiz sonlu bir sayıya eşit değildir diyeceğiz. Bu yakınsaklık ve ıraksaklık kavramları serilerde de sık sık karşımıza çıkacak. Aklımızda bulunsun şimdilik. Şimdi basit bir örnek yapalım. Y eşittir ln x ile x ekseni arasında x eşittir 1'den sonsuza kadar olan alan sonlu mudur? Sonlu ise değeri nedir? Öncelikle alanı veren integrali yazmak için x'ler 1'den sonsuza giderken fonksiyonumuzun pozitif mi negatif mi olduğunu belirlememiz lazım. Yani elimdeki fonksiyon altta mı kalacak, üstte mi kalacak bilmeliyim. Fakat bu aralıkta ln x'in her zaman pozitif olduğunu biliyoruz. X'ler de 1'den sonsuz olduğu için pozitif. Bu yüzden fonksiyonumuz bu ikisinin oranından her zaman sıfırdan büyük çıkacaktır. Bu sebeple fonksiyonumuz üst fonksiyon, x ekseni de alt fonksiyonumuz olacak. Bu durumda alanımız 1'den sonsuza ln x bölü x'in integrali olur. Fakat sınırlarımızdan biri sonsuz olduğu için bu genelleştirilmiş bir integraldir. Ve öncelikle bu sonsuz sınırı sabit bir sayıyla değiştiriyoruz. Bu sayıya r diyelim. Daha sonra bu integrali hesaplayacağız. Sonra da r'yi sonsuza gönderip limit alarak integralimizin değerini bulacağız. Yani önce integral hesaplıyoruz, sonra da limit. Şimdi bu integrali hesaplayalım. Bunun için u eşittir ln x diyerek değişken dönüşümü yapalım.
Du eşittir dx olur. O zaman integralimiz de u du olur. Sınırlarımız içinde x yerine 1 koyarsak alt sınırımız u eşittir ln 1 olur. Ln 1 de 0 olduğu için 0 olur. Üst sınırımız da ln r olur. Şimdi bu integrali hesapladıktan sonra dediğimiz gibi r'ye göre limit alacağız. Fakat bu temel bir integral ve u kare bölü 2'ye eşit. Sınırları da yerine koyarsak alt sınırdan 0 geleceği için sonuç ln r'nin karesi bölü 2 olur. Şimdi r'yi sonsuza gönderdiğimizde ln r terimi sonsuza gidecek. Bu yüzden ln r'nin karesi terimi de sonsuza gidecek. Haliyle bunu 2'ye böldüğümde de sonsuza giden bir terimle karşılaşmış olacağım. Yani o yüzden bu limitimizin sonucu sonsuz ve reel bir sayıya eşit değil. Bu yüzden integralimiz ıraksaktır diyoruz. Soruda alan sonlu mudur denmişti. Hayır, değildir. Şimdi tip 1 genelleştirilmiş integraller için ikinci bir örnek yapalım. Bu sorumuzda x birden sonsuza giderken ln x bölü x kare ile x ekseni arasında kalan alan sorulmuş. İntegrasyon aralığının üst sınırı sonsuz olarak verilmiş. Bu yüzden elimizde genelleştirilmiş integral olacak. Fakat bunun tipini de belirlememiz gerekli. Şimdi fonksiyonumuza bakarsak bu aralıkta dikey asimptotu yok bu fonksiyonun. Çünkü bu fonksiyon bu aralıkta her yerde tanımlı. Ayrıca pozitif olduğunu da görmek de kolay. Bu durumda alanımızı integral olarak yazarsak bu integralimiz tip 1 genelleştirilmiş integral olur. Tabi bu fonksiyonun x eşittir 0'da dikey asimptotu var. Ama önemli olan bu dikey asimptotun integral aralığımızda olmaması. Şimdi çözüm için öncelikle sonsuz olan sınırı r gibi sonlu bir sayıyla değiştirip integrali hesapladıktan sonra r'yi sonsuza göndererek limit alacağız. Bu integrali de çözebilmek için kısmi integrasyon yöntemi kullanmamız lazım. Labdü'den u eşittir ln x ve dv eşittir 1 bölü x kare dx diyelim. Bu durumda du dx bölü x olur. V'yi de integral olarak hesaplarsak eksi 1 bölü x olur. İntegralimiz o zaman u çarpı v'den eksi ln x bölü x eksi v çarpı du'nun integralinden de eksi 1 bölü x çarpı du bölü dx'in integrali olur. İntegral sınırlarımız da 1'den r'ye olacak. Limitimizi de unutmuyoruz tabii ki. Şimdi burayı biraz düzenleyelim. Elimizde kalan integral temel bir integral ve eksi 1 bölü x'e eşit. Bu durumda integralimiz biçiminde olur. Şimdi sınırları yerine yazalım. Ln 1'in 0 olduğunu biliyoruz. 1 bölü r terimi de r sonsuza giderken 0'a yaklaşır. Son terimde eksi ve eksinin çarpımından artı 1 olur. Bu durumda elimde eksi ln r bölü r'nin limiti artı 1 kalır.
Fakat burada sonsuz bölü sonsuz belirsizliğimiz var. Bu limit için L'Hopital kuralını uygularsak eksi 1 bölü r bölü 1'in limiti olur. Artı bir terimimiz var bir de. Bu terim fakat 1 bölü r'ye eşit ve r sonsuza giderken bu terim sıfıra yaklaşır. Yani integralimizin değeri 1 olur. Sonuç olarak alanımız 1'e eşit ve integralimiz de yakınsaktır diyoruz.